Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Minecraft'ta yeni modum arkadaşlar. Bu birazcık değişik ama yine iyi. Mesela şimdi komut yazmayı bilmiyoruz. Ama Bobby on beş kırk beş gibi şimşek yağdırma. Lan al lan şunu. Öf, aldım. Gelmiyor arkadaşlar. Ben şuradan almış gibi yapayım da. Hmm. Durun alayım arkadaşlar ben o zaman. Şimdi bir hayatta kalmaya geçelim arkadaşlar. Geçtik. Şimdi bu yaptığımız ne işe yarıyor? Şimdi bu eli kaldırma yapıyoruz. Bakın el kaldırdım. Şimdi aa şey geliyor. Hemen şimşek yağdırıyorum. Bebek zombi geldi. Allah'ım. E, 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 öldürüyorum arkadaşlar. Öldü. Mesela artık yeter ya. Elini siliyorum. Elime indiriyorum. Böyle arkadaşlar. Yani Bobby'nin komut modu. Yani mesela şimdilik <laughs> anlatacağımı da bilmiyorum. Oyun oynamak isterseniz işte komut komutlu oynamak isterseniz ama komutunuz yoksa ve nasıl yapacağınızı bilmiyorsunuz, alın Bobby komutu. İki el neden böyle oluyor lan? Çarpılmış gibi oluyor. Al lan şunu. Al lan inek. Pişmiş mi veriyor? Yes, pişmiş veriyor. O zaman yerim. Öf ya, çok bastığım için. Hayvancağız ölüyor, <laughs> yemekleri de gidiyor. Al lan şunu. Yemek vermezsen öldürürüm böyle seni. Aç şu çöpleri de. Bir de kendileriyle kendilerini yapabiliyorlar. Mesela bu ne? Şimşek. Bu ne? <laughs> Dur şu yemeği yiyeyim. Sesler yüzünden özür dilerim arkadaşlar. Dışarıdan geliyor. Böyleydi arkadaşlar. Daha yapmadım. Ne kadar lan? Heh. Neden bu kadar uzak diyorum ben de? Koş koş. Kendimize yardırabiliyor muyuz? Değiyor mu sana? Siz hepinize şaşırtacak oğlum. Videomuz bu kadardı. Bu sefer like istiyorum arkadaşlar. Hiç like gelmiyor. Abone de gelmiyor. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.